Sana ilginç bir hikaye anlatayım mı Fatih?
Beş marka şey
Bu mesleğe yeni girmiştim. Ee, yaklaşık bir sene önce.
Karta bak kaç
Ee, ikinci satışımda.
Orası biliyorum bana en son iki yüz lira varsa iki yüz ama iki yüz lira zaten normal daire ne kadar gelir ki elektrik?
Evi sattık. Sonra kadının kocası kayıplara karıştı. Düşünebiliyor musun? Akşam saat gece on bir gibi kadın beni arıyor.
Ortalama konuşuyorum. beş yüz altı yüz lira gelmez mi?
Abla işte kocam eve gelmedi.
Normal daire.
Nasıl yani diyorum ya, eve gelmedi. İşte diyor kayıplara karıştı.
Ya burası üç yüz lira geliyor.
Yok. Gerçekten.
Şimdi burada e, doğalgaz yok.
Bayağı beni Müge Anlı falan zannetti sanırım ya da Esra Erol.
Suyla çalışıyor. Nereden baksan bir altı yüz yedi yüz lira yakar.
Ondan sonra iki üç gün boyunca kad- e, kadın beni aradı sürekli.
yedi yüz desen bin lira.
Ailesine ulaştı adamın. Adam gerçekten kayıplara karışmış.
Normal yani. Normal tabii.
Parayı alıp, paranın ciddi bir miktarını alıp kayıplara karışmış.
Şöyle söyleyeyim abi, düz mantık, ters mantık. Doğalgaz olsa doğalgaz faturası ne geliyor buna?
Sonra polis falan devreye girecek oldu. Adam çıktı geldi. Ondan sonra uzlaşamadılar.
Yani doğalgaz faturası bugün gelmesin, beş gün gelsin, altı yapıyor.
Adam paraları yemiş sözde.
Daha pahalı.
Ve öyle kaldı. Kadın memleketi terk etti ya.
Doğalgazı gel bak.
Bir ev sattım ve e, böyle şeyler oldu.
Evet.
Abi sekiz sana doğalgaz
Tamam.
Garip.
Altı yapıyor. İki oda.